Çek.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Şurada bir zil var, ona basmayı da unutmayın.
Ve geçelim.
Videomuza geçelim.
Dım. Gençler, Ziya yanımda. Ziya tut şuraya tırmanacağım.
Arkadaşlar Tayyip Ali ile şuraya tırmanacağız.
Ziya tut şunu.
Evet arkadaşlar.
Üstü, üstü çek, şuralar çekme. Şuraya koyalım. Ha beni çekme diyorum. Şu tarafı çek. Ben oraya çekeyim.
Tamam, o tarafı çekiyorum.
Tut tamam mı ama?
Nasıl tutayım? Ayaklarımla tutayım sadece.
Kamerayı yere koy da öyle tut. Sonra trip mi dip yeriz de.
Evet, seni çekiyorum şimdi. Benim şişim geldi şimdiden. Yani tuvaletim geldi.
Yo olmaz, bana ne, bana ne. Buradan çıkalım.
Tabii bak tutmam hocama.
Yok, kapı kilitli, anahtar dışarıya attık.
Tamam. Ama tabii.
Bak Ziya. Ziya. Şunu koy şuraya, yere koy kamerayı. Yere koy kamerayı.
Arkadaşlar bir saniye duyun, tamam mı? Ben hemen açacağım. Evet. Tabii destek alsın da ondan sonra. Arkadaşlar bakın ayağımı görüyorsunuz. Ses görüyor.
Ziya çek. Haydi başla.
Tabii. Başla.
Tut.
Arkadaşlar.
Elinde tut kamerayı. Sen bunu sal. Sal sal bunu sal sal. Boş ver bunu.
Evet arkadaşlar ayağı çıktı Tayyip'e.
Yeşilciden çıktım bay.
Giydi işi. Bakın ayağı da orada. Evet, ayağını çekti. Arkadaşlar şimdi sandalyeyi yavaş sana çekeceğim.
Kamerayı bana uzat.
Evet.
Neyse. Oğlum. Oğlum. Çıktık. Buradan çıktık tabii. Yeni bisikletim bakın. Cansız sürüyorum Muhammed'imin artık.
Tabii. Ben de gelecektim yanına. Niye beni beklemedin?
Anahtarı çöpe attıydım lan ben.
Hiç burada değil. Burada. Ne yapmışsın? Tabii ben de buradaki anahtarı almadım ha. Şimdi.
Dur lan plakayı gördüm.
Tabii ben de gidiyorum eyvallah.
Hadi bay bay Ziya.
Ama kapıyı tabii ama kapıyı açmayı unutma.
Kamerayı sana vereceğim. Tamam.
Ben sana kapıyı açtım, sen de bana kapıyı aç.
Tamam. Kamerayı, kamerayı tut ama tamam mı?
Tamam dur.
Hemen kamerayı daha verme. Arkadaşlar buraya tırmandım. Şuradan tutunuyorum.
Arkadaşlar.
Tutundum.
Gidiyor bakın. Bakalım.
Tayyip buradan beni çektiydi. Altıydı. Şeyye düştüydüm. Ayağım kıyılıyordu az kalsın arkadaşlar.
Ayağını kırdıydık. <laughs>
<laughs> Tayyip'in de
Ziya tırmanamadı. İlk önce ben tırmandım böyle. Ondan sonra Ziya tırmandı.
Tayyip'in de bacağı kıyıldı.
Hadi in in.
Tayyip'e
Kamerayı sana uzatacağım, in. Al kamerayı.
gel ver. Arkadaşlar şu an buradayım.
Beni çek beni.
Bakın Tayyip'e orada.
Ben de geliyorum bay.
Tamam. Tabii kapıyı aç. Şu tarafa çevriliyor.
Tamam, bir de camdan çek bakalım cam.
Evet arkadaşlar. Tayyip sen orada gözükmüyor, onu söyleyeyim. Aa, bulanık gözüküyor. Tayyip bulanık gözüküyor.
Evet öyle var.
Evet Tayyip geliyor. Tamam Tayyip aç.
Dışarıya çık.
Evet arkadaşlar burası böyle. <laughs> Bakın Tayyip'e. Örümcek adam boş kurt. Boş kurtça baktım sana. Yaktın beni.
Bakın.
Ben odaya, ben odaya giriyorum, kapıyı kilitliyorum eyvallah.
Kapıyı açsana kapıyı. Ben akşama kadar uyuyorum burada.
Ben de buraya bak.
Akşama
Ben de yerde akşama kadar uyuyacağım.
Tamam.
Hem de şelaleyi işlerken.
Aa, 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 aa. Hepinizi çok seviyoruz. Like atıp kanalıma abone olursanız bu seriden daha çok gelir. Ve bugün dokuz tane video çekmeyi umursuyorum. Ve like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutursanız çok izleriz.
Akşam oldu gençler. Saat on iki. <clears throat> Akşam saat on iki şu an. Çok karanlık.